Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine efsane değişimlerden bir tane sizlerle karşınızdayız. Ee, bu aracımızı tanıyanlar bilir, ee, videomuzu daha önceden izleyenler bilir. Ee, Reşit abinin aracı. Daha önceden bu aracın videosunu çekmiştik. Ee, o zamanki haliyle de güzeldi. Şu anki hali zaten bambaşka güzel. Ee, çok güzel bir değişim yapmış. Ee, birazdan aracı göreceksiniz zaten. Kendisi de burada tekrardan e, video çekmemize izin verdi. Kendisine teşekkür ediyoruz buraya. Ee, kendi mekanına geldik. Kupon garaja geldik. Ee, kendisinin dükkanı. Buradan ona da hayırlı olsun tekrardan. Dükkanını açtı. Ee, dediğim gibi aracı göreceksiniz birazdan. Ondan sonra biz röportaja geçeceğiz. Ama bundan önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Önce siz bir arabayı görün. Ondan sonra da röportaja geçelim.
Explode! When all the ragga is a offload with some brutal lyrics we need a pink code. We coming in for the rest of the cardboard. So send for the with the liquid sword. Where we go so forward and we go step back. Say we go step back because we on the attack. Where Ragga Twins come, there's no turning back. Say boom shaka attack and everybody have to rock. No! Listen to the bad man talking. The man rocker him a talking. Come in on the place we now walk it. Yes, anywhere we go we drive it. Listen to the bad man talking. The man rocker him a talking. R T C in the building. Everybody come on man, you know say we willing, willing. Anywhere we go, so you know say we willing. Come in on the dance and the girls get drilling. People are come and the people get feeling. Why you feel the girl want piece of something? Why you feel she just a ride up on me something? Anywhere me come and you know say she love 'em. All of the girl them bumbo clot, yeah, yeah, this. What? A pink coat.
Arkadaşlar aracı gördünüz. Güzel bir projeye girmiş tekrardan. Siz de beğenmediğiniz şeyler vardır. Bunları yorumlarda belirtin. Reşit abi tekrardan videomuza hoş geldin abi. Nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Gerçekten güzel bir proje olmuş. Aracın tekrardan on numara yapmışsın.
Allah razı olsun kardeşim, sağ ol.
Ee, bilmeyenlerimiz vardır belki daha önce videomuzu izlemeyen. Kendini bir ufak tanıtabilir misin?
Ben Reşit Kuzu, yirmi dokuz yaşındayım, Orduluyum. Esenyurt'ta oturuyorum.
Zaten geçenki videomuzu izleyenler bilir. Ee, araca emek verilmişti. Ki bu sefer başka bir apayrı bir emek verilmiş. Ee, hı hı.
O zaman stoktu, tampon falan yoktu. Sadece bir kadife kaplaması vardı işin açığı. Bu kadar yani.
Çıtırdan da bir tesisatımız vardı o zaman.
Ya o aynen.
Ee, bu gri fotoğraf, gri renkli olan fotoğrafları vardır. Ee, kadifeden sonraki bir proje. Ee, biz aslında o zaman video çekecektik. Reşit abiye söyledim. O dedi biraz daha bekle dedi. Bir tık daha iyisi gelecek dedi.
Aynen.
Dedim biz de bekleyelim abi, araç senin aracın. Ki daha da iyisi geldi. Onun fotoğrafları da ekranda var zaten, görüyorsunuz şu anda. Abi şimdi e, aracımızın konusu ne? Teması, hani nasıl bir body kit sistemi yaptım? Bunu anlatabilir misin biraz?
Ya kardeşim body kit derken yani biz body kit yapmadık. Ön tampon girdik. Oğuz Garaj yaptı ön tamponu. Arka tamponu da kendisi yaptı. Buradan ona teşekkür ederim. Yan marşpiyerler. Hep onun şeyidir bunlar. Başka bir body kit olayı yok arabamda.
Yani ön tampon e, işin açıkçası güzel durmuş. Çok güzel durmuş. Belki beğenmeyenlerimiz de olabilir videoda. Yani ben beğendim şahsen.
Vallahi sana
İnsanların tepkisi nasıl hani bu yönde aracınıza?
ya şimdi çoğunlukla bizim e, Era grubundakilerin çoğuna R dört yüz takıyorlar. Biz dedik hani farklı bir görüntü koyalım dedik. E, sağ olsun Oğuz Garaj'da böyle bir e, fikir üretti. Böyle bir şey meydana çıktı.
Yani güzel de durmuş aracın üzerinde.
Güzel de durdu.
Farlarında da bir değişikliğe gitmişsin galiba.
Farlarda bir e, led koyduk.
Öncekinde hatırladığım kadarıyla yoktu.
Led yoktu.
Angel koymuşsunuz.
Aynen.
Farda fark başka oynamalar düşünüyor musun abi araçta? Far konusu.
Farda oynama düşünüyoruz. Onun da içini falan bir diamond yapabiliriz belki.
Yani Instagram'lardan ta- zaten takip edenler görür videodan sonra kendisini. Farda nasıl bir değişiklik yaptığını. E abi aracın jantında bir değişiklik yapmışsın.
Yaptım.
E, jantın marka modeli, ebat lastiğini alabilir miyiz senden?
Ee, N K'yi koyduk. dört çarpı yüz on yedi. Kendimiz boyaya verdik. Yaptık. Gold rengine boyattık. Lastik ebatı iki yüz beş kırk on yedi.
Ön arka aynı.
Aynen.
Yani güzel de oturmuş jantı bence. Jant değişikliği düşünüyor musun başka yoksa?
Şu an bu araba bu gitti diye düşünüyorum. Başka bir model kafamızı kurcalıyor ama güzel durdu diye düşünüyorum. Bilmiyorum hani beğenmeyen de varsa söylesin yani, sıkıntı yok.
Biz her zaman buradayız.
Aynen.
<laughs> Doğrudur. Arkadaşlar e, sizin de aklınızda eğer bu araca gidecek jant modeli varsa siz de belirtin. Belki Reşit abi için fikir de olabilir bu.
İlla ki. Yani.
Yani belki birinizin seçtiği jantı da koyabilir kendisi beğenirse.
Yani.
Neden olmasın değil mi abi?
Olur abi.
Abi kaplamada yine bir değişikliğe gitmişsin. Araç zaten dediğim gibi komple projeye girdi. Ee, Diamond'a girmişsin. Önceden kadife vardı. Ufak bir anlatabilir misin onu?
Diamond'ı eee, kendi dükkanımızda yaptık.
Hı hı.
Kupon Garaj'da.
Bu arada Kupon Garaj'dayız arkadaşlar. Ke- Reşit abinin kendi dükkanı. Ee, buradayız. Kaplamayı, her şeyi, bu aracın üzerindeki e, her şeyi kendileri yaptılar.
Ya dükkan bizim, eee, öyle bir şey yok kardeşim. Yani biz burada dostuz yani. Herkesin bir Emre Çınar kardeşim var mesela. Eyüpcan kardeşim var. Mete kardeşim var. Herkesin bir arabamda bir emeği var, işin açığını söyleyeyim.
Yani açıkçası biz burada şu an iki kişi gözüküyoruz ve araba var ama bu aracın ardında, yani kamera arkasında büyük bir ekip var.
Aynen.
Yani araçta emeği geçen. E, hepsi bir emek.
Ya emekten ziyade dediğimiz gibi dostluk yani, anladın mı? Yani biz, e, biz bir mekanın altına girdiysek patron ya da o bu şu yok. Kendimiz yaptık. İnşallah oldu diye düşünüyorum. İlla ki hatalarımız olabilir. Dört dörtlük diye bir şey demiyorum.
Peki neden bu renk abi?
Şu ana kadar biliyorsun zaten hani bu biz bu piyasanın içindeydik. Bu rengi hiç görmedim. Yapan insanlarda hiç görmedim. Kendimiz gittik malzemeyi seçmeye. Baktık bu farklı duruyordu kumaş. İşin açığı hoşuma gitti. Dedik bunu alalım. Arabaya da yakıştığını düşünüyorum, bilmiyorum.
Yani böyle bir proje yaptınız.
Yani.
Zaten bu rengi ben de çok görmedim. Hatta hiç görmedim. Ee, Reşit abinin aracında görüyorum ilk defa. Görenleriniz belki vardır. Başka araçlarda da olabilir.
İlla
Ama ben görmedim şahsen.
yani piyasada ben de görmedim yani.
Hı hı.
Zaten biz bu piyasanın içinden geldiğimiz için Hani hiç bu rengi görmedim.
Ee, aracımızda air süspansiyon var abi.
Air süspansiyon var.
Bunu anlatabilir misin biraz?
Ee, bunu daha önce zaten söylemiştik. Esen Air'de yaptırmıştık Rıza abi de.
Hı hı. Aynı air var.
Aynı Air var. De- Air'de bir değişiklik yapmadık. Sadece değişiklik yaptıklarımız e, yarasa ayna kapağı. E, spoiler koymuştum. Spoiler'ı geri çıkarttım.
Fotoğrafı var mı?
Var.
Tamam, onu siz zaten ekranda görüyorsunuz.
E, arka tampon yaptırdım. Bunların çoğu da zaten Oğuz Garaj'da yaptırdım. Yani full body kitini şeyde yaptırdım. Oğuz'da yaptırdım.
Abi araçta bir önceki videomuzda e, ufaktan bir ses sistemi vardı. Cam altı, bagaj kapağı olsun.
Evet.
E, şu anda var mı ya da yap, ne yapmayı düşünüyorsun?
Ya şu anda ön direklerimde var.
Hı hı.
Ee, ön direklerden hariç e, bir proje içine gireceğiz büyük ihtimalle. E, çünkü artık bir e, mekanımız olduğu için yani bir sürpriz yapabilirim tesisat konusunda. Bakalım, dolduracağım ama.
Yani bagaj iptal iptal kalmaya devam edecek. <laughs>
Yani bagajı bagajdan ziyade başka bir şeyler de olabilir.
Yani güzel bir proje bizi bekliyor ses sisteminde.
Aynen. Aynen.
Peki bunların hepsi burada oluyor. Tek tek.
Burada olacak.
Abi başta da dediğimiz gibi zaten kendi dükkanınızdayız. Ee, dükkanda e, atıyorum takipçimizden biri geldi veyahut da sizi tanıyan biri geldi. Dükkanda neler yapıyorsunuz hani yaptığınız işçilikler?
Ee, dükkanımızda kaplama var. Normal folyo kaplamamız var. Diamond kaplamamız var. Full body kit'e giriyoruz. Tesisatla uğraşıyoruz. E, pasta cila. Yani bunların hepsi dükkanımızda mevcut.
Dükkanda geçiyor.
Yani air süspansiyonumuza kadar var yani. Tanıdığımız var.
Hepsini kendiniz elden geçiriyorsunuz.
Aynen.
Ee, dükkan yeri neresiydi abi burası?
Esenyurt'tayız.
Hı hı.
Urfalılar Caddesi'ndeyiz. Yani herkese kapımız açık. İlla e, bir şey yaptırmalarına gerek yok. Gelip çayımızı da içseler e, bizim için bir gururdur yani bu.
Olur.
Ya dediğimiz gibi yani insanın e, mesela geçen gün Instagram'dan birisi yazdı bana. Abi dedi, Diamond parçalarını dedi bana gönderir misin? İşte bisikletçiyiz biz dedi. İşte bisiklet grubumuz var falan filan. Dedim niye göndermeyeyim dedim. Sonuç babında ben bunu zaten çöpe atacağım.
Atılacak.
Ya çöpe atacağıma giderim onları sevindiririm. Hani her şey para değildir yani, onu demek istiyorum.
Ee, arkadaşlar e, videomuz bu kadardı. Siz de aracı gördünüz zaten. Ee, bir emek verilmiş bir ekip sayesinde e, Kupon Garaj'ın verdiği emeği ortada zaten görüyorsunuz. Ee, dediğim gibi tekrardan dükkanında bizi Reşit abi güzel ağırladı. Tekrardan kendisine teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Aracın üzerinde emeği geçen e, varsa söylemek istediklerim buradan.
Emre Çınar, Mete Tranoğlu, Eyüp Çanakpulat, Sezer Altuca kardeşime teşekkür ederim. Yani güzel şeyler çıkardık diye ümit ediyorum. Yani inşallah herkes beğenir yani.
Peki araçta daha başka proje değişikliğine sokacağım bir yeri var mı aracın?
Yani dediğimiz gibi e, sürpriz şeyler olacak. E, tesisatta olsun, işte e, başka şeylerde olsun. Yani kafamızda bir iki üç proje var işin açığı.
Var.
Peki. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, kanalımıza abone olup videoya like atarsanız seviniriz. Bizlere desteğiniz çok önemli. Ee, çok uğraşıyoruz ki burada bayağı mesafe geldik. Videonun editinde olsun bayağı uğraşıyoruz. Dediğim gibi kanala abone olup videomuza like atarsanız seviniriz. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere.